Rüyanızda yalnız olarak yürüdüğünüz yolda kağıt para buluyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde bir okulda okuyorsanız gelecek yıllarınızda bu okulu başarıyla bitireceğinizi ve bir işe gireceğinizi size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde bekarsanız gelecek yıllar içinde maddi konularda güçlü olacağınızı ve evleneceğinizi size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde evliyseniz ve maddi konularda sıkıntılar içinde yaşıyorsanız gelecek günlerinizde, gelecek yıllar içinde maddi konularda kısa zaman içinde güçlü olacağınızı size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde nasibiniz olan bu paranın size verileceğini bu gördüğünüz rüyanızda size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda maddi konularda güçlü olmak için çaba göstermenizi size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı. Bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.